Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle bakın çok güzel bir yazmam var. Bu yazmaya daha önce bir model yapmıştım. Şimdi ikinci modelimi yapacağım. Yazmayı çok beğenmiştiniz. Cenk marka yeni sezon yazmalardan bir tanesi. Şöyle tekrardan göstereyim. 2 zincirle tığladım ve 2 numara altın başak iple tığladım arkadaşlar. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi diğer malzemelerimi göstermek istiyorum. 21 numara bir tığ kullanacağım. 22 numarada kullanabilirsiniz. Dediğim gibi 2 numara altın başak yeşil ipim var. Bir de böyle yazmanın içindeki iki rengi kullanacağım arkadaşlar. 144 numara altın başak ve 239 numara altın başak. Normalde yapacağım kalem oyası, fakat ben şöyle bir şey buldum evde. Kalemden tabii ki daha ince. Evet, netlemiyor şu anda. Nedir <laughs> yani, nereden çıkmıştır bunu yani hiçbir fikrim yok. Kızımın oyuncaklarının içinde buldum ama çok güzel oya yapılır diye düşündüm. Ve modelimi bununla yapacağım. Dilerseniz kalemle yapabilirsiniz. Aynı sonucu elde edersiniz arkadaşlar. İsterseniz de başka bir tığın sapıyla yapın. Tığ sapıyla aynı boyda, hatta aynı ebatta. Yani aslında evde bulduğunuz ya da satın aldığınız birçok şeyden şöyle bir aparat çıkarabilirsiniz. Evet, benim elimde bu var. Bunu kullanacağım. Dediğim gibi kalemde kullanabilirsiniz. Hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. İpimi tığıma sabitleyerek modelime başlıyorum. Şöyle herhangi bir tığ battımızdan girebiliriz. Tığ battımızın altından girip sabitledik buraya arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına girdim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battısına girdim, kapattım. 3 zincir, bir sonraki tığ battısına girdim, kapattım. Eğer siz iki zincir, çok sıkı bir iki zincirle tığlama yapmışsanız, benim bu 3 zincir dediğim yerleri 2 zincir çekerek de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz benim tığlamalarım birazcık geniş. Çok sıkı bir tığlamam olsaydı ben de buralarda 2 zincir çekerdim. Evet, böyle bakın. Bundan başlangıçta 5 tane yapabilirsiniz, 10 tane yapabilirsiniz.
Ben aralarda 18 tane yapacağım bundan. Evet, bu kadar yeterli şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Tersini çevirdim oyamın. 1, 2, 3. yuvanın içine batıyorum, kapatıyorum. Ön yüzü çevirdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Burası artık yuva oldu. Bir defa doladım. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki tığımdan çıkardım. Bir tane trabzan yaptım. 5 tane zincir çektim. Trabzanıma bir tomurcuk yaptım ve bir zincir çektim. 2 defa doladım. Yuvama girdim. 2, 2, 2 alarak çıktım. Yine 5 zincir çektim. Trabzanıma bir tomurcuk yaptım. Bir zincir çektim. Tekrardan 2 defa doladım. Bu sefer önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tekrardan 5 zincir çektim. Trabzanıma tomurcuk yaptım. Bir zincir. Bu sefer 3 kere doladım. Önce 2, 2, 2, 2 çıktım. 5 zincir çekip tomurcuk yaptım. Sonrasında bir zincir. Yine 3 defa doladım. Şimdi önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde tığımızdan ilmekleri çıkardık. Buna da 5 zincirlik bir tomurcuk yapıyoruz. Evet, bakın böyle. Şimdi şunları bir araya topluyorum. Bakın. Şu trabzanıma sık iğneler yaparak aşağı iniyorum. Evet, 7 tane sık iğne yaptım. 8.'yi de yuvama yaptım. Dediğim gibi şöyle kenara topladım bakın. Şimdi burada bir zincir çektim, uzattım. Buradan kalemimizi ya da aparatımızı her ne kullanıyorsak onu geçiriyoruz. Ben bunu çok sevdim. Evet, bu birinciydi. Bakın alttan girdim, ilmeğimi aldım. 1, 2 zincir çektim. Şöyle takıyorum, 2 oldu.
3 oldu. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9. Evet, bir kere daha girdim. Aynı tığ battısına da girdim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bu 1. 3 zincir çektim, yandakine kapattım. Bu 2. 3 zincir çekip yandakine kapatıyorum. Bu 3. Bu işlemi 18 defa yapıp 18.'den geri döneceğim arkadaşlar. 18 ara çok mu az mı? Bunu videonun sonunda örneğimizi gördüğümüzde üzerinden tartışırız. Bu şekilde bir şey diyemeyeceğim. Burada bırakacağım. Üst kısmını da göstermek istiyorum size. Sonuç olarak böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi çıkarıyorum. Evet, bakın. Şimdi renkli ipimi alacağım. Evet, renkli ipimi aldım. Şöyle tığıma sabitledim bakın. Buradan da modelimi aldım. Şimdi 3 tane ilmeği düzgün bir şekilde hepsinin yönü aynı tarafa, hepsinin yönü aynı olsun. Aldım 3 taneyi. İçinden geçirdim şöyle. Bir ilmek oluşturdum buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Çok hafif uzatıyorum. Zincirimin altından girip ipimi alıp dibinde bir zincir çekip uzatıyorum. 2 oldu. Fıstık yapacağız. Tığımızda ilmekler çoğaltacağız. 3 oldu. 4, 5, evet 10 oldu. 11, 12, 16 tane ilmek yaptım arkadaşlar. Şimdi ipimi alıyorum. Hepsinin içinden geçtim. Evet. Tekrardan aynı yerden bakın giriyorum ve kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığım takıldı. Şimdi yine 3 tane ilmek alıyorum düzgün bir şekilde. 2. Bakın üçüncü dönmüş. Hemen onu düzeltiyorum. Düzelttim. 3 tane ilmeğimi aldım. Şöyle kapattım. Hızlı bir şekilde yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 16 tane ilmek topluyorum. Bu sayıları kendinize göre de yapabilirsiniz. Fıstıklar daha büyük, daha küçük olabilir. 10 oldu. 13, 14, 15, 16. İpimi aldım. Hepsinden birden çıkardım. Aynı yerden giriyorum. Kapatıyorum. 2 zincir çektim. Buradaki ilmeklerin hepsi dönmüş. Şöyle düzgün bir şekilde alıyorum. Hepsinin içinden geçtim. Bir tane daha yapıyorum şimdi buraya. Böyle devam ediyoruz. Şimdi ben devam edeceğim arkadaşlar. Ütüleyip size göstereceğim. Sonuncuyu da yapıyoruz. Bitirdiğimizde kesiyoruz. Bu kadar. Evet, bakın oyamızın bitmişi böyle oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle uzaktan göstermek istedim araları net bir şekilde görün diye. Bana sorarsanız 18 tane ara çok fazla değil. Yani 16 olabilirdi ama 18 de fazla değil. Şöyle bakın göstereyim. Yine de daha sıkı yapabilirsiniz. İsteğinize kalmış ama bence yani ben bu yazmayı kullanmak istesem bu ara bence iyidir diye düşünüyorum. Zaten böyle çok birbirine sıkı oya istiyorsam sıralı oya yaparım diye düşünüyorum. 18 tane ara verdiğimizde böyle oluyor. Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 18 tanenin 3 tanesine model kuruluyor. Şurada 15 tane ara var. Yani böyleydi. Güzel bir model. Değişik.
Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.